Merhabalar. Bugün peynir altı suyu vardı. Yağ, sıvı yağ, ay çekirdeği hem de ıspanaklar için öyle bir değişik tarifi uygulayacağım yine. İçine azıcık sirke sizin için. Şimdi çekimlerimize başlayalım. Şimdi iki tane yufkam var. Bunları böyle katlayacağım. Rulo şeklinde sonra şekil vereceğim. Hepsini şöyle bir ıslatalım. Bu şarvi ıspanak. Bunların hepsini keseceğim. İçine peynir, değişik bir ot, baharat hepsini karıştıracağım. Sonra tarifi sizle paylaşacağım. Hepsini ıslattım. Sonra katladım. Şimdi bunu şöyle ince ince kıyacağım. Buradan kestik. Şimdi bir, iki, üç, yani buradan dört tane çıkartacağız. Arkadaşlar istediğiniz baharatları atın, tuzunuzu ve karabiber falan. Çünkü iyice sıvısı çıkması lazım. Yani ovacağız. Sonra gördüğünüz gibi şerit şerit kestim. İki kat aralarına e, bu söylediğimden sürdüm. Lor peynirimizi ekledim. Şimdi tekrar ovacağız. Arkadaşlar bolca koyalım. Şöyle köşelerini bu şekilde toplayalım. Sonra şöyle kruvasan gibi şekil verelim. Hemen şöyle. Evet, yumurtalarımızı sürdük. Şöyle sepeleyelim. Lezzet versin. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Çıtır çıtır, çok lezzetli böreklerimiz. Afiyet olsun. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese. Çıtır çıtır börekler hazır. Yiyebilirsiniz şöyle. Çok lezzetli.